Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Philips televizyon otel modundan nasıl çıkartılır sorusuna bu videomuzda yanıt vereceğiz. Öncelikle yapmanız gereken işlem Philips T V uzaktan kumandanızın üzerindeki ev simgesine yani home tuşunu göreceksiniz. Buna basın. Gelen ekran açıl açılmaz kumandanızdan bir üç iki beş tuşlarına basın. Ee, gelen ekranda seçenekler görünecektir. Otel modu seçeneğini tıklıyorsunuz. Buradan otel modunu açık veya kapalı olarak seçebilirsiniz. Ee, biliyorsunuz otel modunda herhangi bir işte kanal değişiklik işlemi yapılamıyor. Yani e, otele gelen e, kişilerin kanal değiştirmesi, e, televizyonun işte ayarlarının oynatılmasının engellenmesi için otel moduna alınıyor. Otel modundan Philips televizyonu çıkarmak için bu ekrandaki adımları takip edip otel modundan kolaylıkla çıkarabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.